Burun şekline karar verirken e, hastanın beklentileri ve e, mevcut burnun ulaşabileceği nihai neticenin birbiriyle uyuşup uyuşmadığını en çok önemsiyoruz. Bunu şöyle örneklendirirsek, e, hasta asla ulaşamayacağı, yani o cilt yapısıyla ve o kıkırdak yapısıyla ulaşamayacağı bir e, burun beklentisi içerisindeyse e, sonuçtan da memnun olmuyor ve sürecimiz e, güzel ilerlemiyor. O yüzden de hastanın beklentisini anlayabilmek çok önemli. Ne istediğini ve neye ulaşabileceğini onun da sizden anlaması çok önemli. Ee, bu hususlarda anlaştıktan sonra burnun şeklini belirlerken çekilen fotoğraflar ve hastanın yüzü üzerinde e, fasyal analiz dediğimiz yüz analizi, yani burnun kağıt üzerinde güzel bir burnun ne olduğunu belirten e, normlara, e, kaidelere uyup uyamayacağını, bunlara ulaş, ulaşamayacağımızı e, planlıyoruz. Yani bu ne demek? İşte alnın burunla olan açısı, burnun dudakla olan açısı, burnun genişliği, burnun toplam uzunluğu, burnun yüksekliği, e, burnun sırtının kavisinin durumu, burnun sırtının ucuna oranı gibi değerlerin e, kağıt üzerinde iyi görünüp görünemeyeceğini e, belirliyoruz. O oranlara e, uyacak şekilde ameliyat planlamaya çalışıyoruz. Ama tabii ki her zaman e, kağıt üzerinde planlanan e, şekil hem hastanın beklentilerini karşılamayabiliyor, hem de kişinin yüzüne uygun olmayabiliyor. Burada en önemli olan şey kişinin beklentileri, cerrahın yani ameliyatı gerçekleştiren kişinin estetik anlayışı ve kişinin altta yatan faktörleri. En önemli olan faktör, dediğim gibi belirlenen kriterlere uyup uymadığı, hastanın beklentilerini karşılayıp karşılamadığı, yüzüne uygun olup olmadığı ve hastanın mevcut yapısı, burnunun yapısı ile ulaşabileceği nihai sonucun hastayı tatmin edip edemeyeceği en önemli konular arasında yer alıyor.